Merhaba gençler, Biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. ÖSYM'nin arkadaşlar daha önce sorduğu bir soru tipi var. Onunla ilgili bir soru çözeceğiz. Tatlı su ortamlarında yaşamaya uyum sağlamış diyor. Bir hücreli canlıda kontraktil kofulun çalışma hızındaki değişim grafikte gibi olmuştur. Şimdi arkadaşlar bu kofulu bir hatırlayalım. Boşaltım kofulu bu. Mesela kimde var? Tatlı suda yaşayan tek hücreleri. Kimler bunlar? İşte amip, öglena, paramesyum filan değil mi? Mesela bu ne arkadaşlar? Paramesyum. Paramesyum biliyorsunuz siller grubunda, protistler içerisinde siller grubunda yer alan bir canlı. İki tane çekirdeği var. Büyük çekirdek, küçük çekirdek. Tatlı sularda yaşıyor. Hocam tatlı su ne demek? Tatlı su içinde çözünen madde oranı düşük olan su demek. Deniz suyu ise arkadaşlar içinde çözünmüş madde oranı fazla olan su demek. Diyelim ki çözünmüş madde oranı arkadaşlar yüzde üç olsun, tamam mı? Çözünmüş madde tuz gibi düşünebilirsiniz. Diyelim ki paramesyumdaki çözünmüş madde oranı da yüzde işte yirmi olsun, tamam mı? Sallıyorum bunları. Bakın e, tatlı su dediğimiz zaman arkadaşlar su miktarı fazla. Ne kadar su var? yüzde doksan yedi e, su var. İçeriye baktığımız zaman içeride yüzde seksen su var. E, ne oluyor arkadaşlar böyle ortamda? Tatlı suda veya saf suda filan hücreye fazla miktarda su giriyor. E, senin de patlamamak için arkadaşlar ne olması lazım? Ya çeperin olacak ya da işte kontraktil koful gibi bir organın olması lazım. Arkadaşlar bunlarda çeperi yok ama ne var bunlarda işte? Kontraktil koful var. Bakın şöyle kontraktil koful. Bir tane de şurada var. Peki ne yapıyor bu arkadaşlar? Hücreye giren fazla suyu enerji harcayarak, dikkat edin. Bu olay sırasında enerji harcanıyor. Fazla suyu ne yapıyor? Dışarı atarak hücrenin patlamasını engelliyor. Ve bu esnada arkadaşlar A T P harcanıyor. A T P harcanır. Güzel. Bakın koful faaliyeti azalmış. He. Ve sıfırlanmış. Tuzlu suya konulmuş olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar tuzlu su dediğimiz zaman şimdi bakın şurayı değiştirelim. E, tuzlu suda nedir? E, çözünmüş madde fazla, atıyorum yüzde otuz. İşte çözünmüş madde olsun, içinde tuz olsun. E, İçeride ne var şimdi? yüzde yirmi. Dışarıda ne kadar su var? Bu sefer yüzde yetmiş su var. Ama içeride ne kadar su var? yüzde seksen var. Yani hücre ne yapıyor böyle bir ortamda? Su kaybediyor. Tuzlu suya koyduğunuz zaman hücreyi hücre su kaybeder. E, su kaybettiği yerde hücreye giren su niye dışarıya atılsın? Yani koful faaliyeti ne yapar? Azalır. O zaman ne olacak? Bu doğru olmuş oldu. Canlının yitirmiş olması diyor. E, hücre canlı değilse A T P üretemez. E, A T P üretemezse nasıl su dışarı atacak? Dolayısıyla koful faaliyeti azalmış.
Olabilir. Saf suya konulmuş olması diyor. Arkadaşlar saf su ne demek? yüzde yüz su demek. E yüzde yüz suysa ne demek? İçeriye çok fazla su giriyor demek. E içeri giren suyu atmak için de koful faaliyetinin ne yapması lazım? Artması gerekir değil mi? Dolayısıyla bu olmadı. İzotonik tuz çözeltisine bırakılmış olması. E yüzde yirmi idi ya hani içerisi. Dışarısı yüzde yirmi olsun. İzotonik ortamda arkadaşlar içeriye giren ve çıkan su miktarı eşit oluyor zaten. Dolayısıyla böyle bir ortamda e, koful faaliyeti tabii ki azalmış olabilir. Koful faaliyeti ne zaman artar o zaman? Saf suda artar değil mi? Saf su demek zaten yüzde yüz su demek. Bir de arkadaşlar tatlı su ortamında artar diyoruz. Cevabımız ne oldu? Denizli olmuş oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.